Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar efsane bir conconcraft paketi veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size şöyle köyü bir gezdirelim. Sunucuya girdiğiniz zaman arkadaşlar sizden login istiyor ve login yapıyorsunuz. Ardından /warp köy yazarak köye geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu tarz evler var. Muhtarlık falan filan var arkadaşlar. Hemen bir game mode açalım. Sonra arkadaşlar burada muhtarlığımız var gördüğünüz üzere. Ardından arkadaşlar burada oduncu var. Evler yine gördüğünüz üzere, bu çatıları falan her şeyi tamir edeceğim. Merak etmeyin. Ya da siz halledersiniz bunları arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada kahveci falan var. Minecraft evinin oynadığı map yani anlayacağınız. Türk bayrağı falan filan. Eski conconcraft. Hem de arkadaşlar plugin paketini de veriyorum maple beraber. Baya güzel bir sunucu yani. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Şurada pazarımız falan cart curt gördüğünüz üzere baya büyük bir map. Şöyle göstereyim arkadaşlar. AVM falan, otel mi artık AVM mi ne olduğunu tam bilmiyorum da. Yani her şey var kısaca, onu söyleyeyim. Ve arkadaşlar bu paketi 2K olduğumuz zaman sizlere ücretsiz bir şekilde vereceğim. Sizin yapmanız gereken sadece size attığı indirme linkini verdiğim dosyayı sunucuya kurmanız, başka bir şey yapmıyorsunuz. Sunucunuza o dosyaları aktardığınızda Minecraft olmuş oluyor, yani conconcraft olmuş oluyor. Size şöyle arkadaşlar /ia yazdığınız zaman gördüğünüz üzere arkadaşlar bütün özel itemlar hepsi var ve çalışıyor. Mesela arkadaşlar bir tane araba alalım ve gezelim. Şuradan turuncu arabayı alalım. İzleyin şimdi arkadaşlar. Birini kıralım bir dakika. Gördüğünüz üzere arkadaşlar araçlar sürülüyor. Her şey kullanılıyor yani kısaca. Bunu size söyleyeyim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir plugin. Daha doğrusu güzel bir paket diyeyim. Silah falan var. Bunların hepsi kullanılıyor arkadaşlar. AK'nin mermisini de alalım. AK'nin mermisi neydi? En başta bir yerde olması lazım. Şu galiba, aynen. Bunu sol elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sağ klik. Gördüğünüz üzere sıkıyor. Bayağı güzel bir şey. İçecekler kullanılıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Yani kısaca her şeyi kullanıyor. Mesela kahve alalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere içebiliyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Kahveyi falan içtik. Çok güzel bir map arkadaşlar. Yapı marketi falan, cartı curtu, kulesi, mulesi, havalimanı, her şey bulunuyor arkadaşlar. Siz eğer bu pakete sahip olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde kanalımı arkadaşlarınıza davet edin arkadaşlar ve beni 2000 abone yaptığınızda bu peki size ücretsiz bir şekilde vereceğim, haberiniz olsun.